Yeni bir hayat.
Io ti ho preso la mano, mi hai risposto con un sorriso, ti ho invitato a ballare, ma,
ma tu dici no.
No, no. Fai andare la gamba, wow, che così sei più bella, wow, fai andare la gamba, wow, dai fai come me, fai andare la gamba,
fai andare la gamba.
Dai, non farti desiderare, fai andare la gamba, dai fai come me.
Artık tatil bitti tatlım.
Guido, çok üzgünüm. E, pek uslu durmadım. Umarım bana kızgın değilsindir. E, şey...
Hayır, üzülme Stellina. Ayrıca en azından seninle hiç sıkıcı bir anımız olmadı. Hoşça kal.
Yarın derste görüşürüz. O zamana kadar usludur, tamam mı? Hı?
Tamam.
Hey, at şu topu.
Aa!
<laughs> Çok iyi. Hadi
Hey dostum, tatilde formunu mu kaybettin yoksa?
Evet. Buraya gelin kızlar.
<laughs> Şimdi gösteririm. Dikkat edin.
Evet, şimdi dönüyoruz.
Yatakhanenin kabusu geldi.
Ah muhabbet kuşlarımız kavuştu. Birbirlerine anlatacak çok şeyleri var. Umarım iyi bir tatil geçirmişsindir canım.
E, o, o korkunç Rossini'nin yerine geçti. Böyle daha iyi.
İnanamayacaksın ama bize haftalık menüleri bile soruyor. Bu senin için çok kolay. Öğle ve akşam patates kızartması ve çikolata. <laughs> Siz ikiniz neden Amerika'da kalmadınız?
E, o, orada çok kötü vakit geçirdik.
Ama o şarkıcı iyi birine benziyordu. Çok iyiydi. Ama farklı ülkelerden on beş çocukla bir arada yaşamayı düşünsene. Burası tatil gibi.
Ve seni çok özledik.
E, ya Sonya? Sonya geri dönmeyecek.
Aa, annesi artık ona bakabiliyor. Çok şanslı. Gerçek bir annesi var.
Bizim için zor ama en azından birlikteyiz. Hey, bu halka da ne? <laughs> Sabırlı ol, anlatacağım.
Şunu okuyun.
Bu imkansız.
Talim ve Terbiye Kurulu'ndan geldi.
O sosyal hizmetler görevlisinin planlarından biri.
Evet, arkasında o var. Bayan Ascoli yine başladı. Stellina'yı almaya giderken ona yaptığınız oyun canını sıkmış. Şimdi de intikam almaya çalışıyor anlaşılan. Ne yazık ki yapabileceğim bir şey yok.
Ben kazandım.
<laughs>
Hey, dur, kaçma.
Yavaş olun.
Yakalayacağım seni.
<laughs>
Evet, hadi at şunu. Hadi. Hadi at şu topu.
Evet. Evet.
Stellina.
<laughs> Ödevimi okumak ister misiniz Bayan Desika?
Anna demen konusunda anlaşmıştık.
Ama e, burada e, öğretmenimsiniz. E, bana çok garip geliyor.
<laughs> Birkaç yazım hatası var ama çok iyi. Bir şey söylemeliyim tatlım. Bayan Ascoli yine bir şey yaptı. Seni başka bir yetimhaneye gönderiyor.
Göndermek mi?
Ah.
Gönderiyor da ne demek?
Bu yetimhaneden ayrılıyorsun ve buradan üç yüz kilometre uzaktaki bir yetimhaneye gidiyorsun demek Stellina.
Buna izin vermeyin. Bu hiç adil değil.
Ne yazık ki elimden hiçbir şey gelmez. Bunu durduracak yetkim yok. Düşünüp duruyorum ama henüz bir çözüm bulamadım Stellina.
Yanılmışım. Size güvenmemeliydim. Bana yalan söylediniz. Keşke sirkteki ailemle kalsaydım. En azından buna engel olurlardı. Bana olan sevgilerini her zaman kanıtladılar. <laughs>
Stellina, belki de o kuruluşa bir mektup yazabiliriz.
Bir isyan daha çıkarırız.
Saçmalamayın lütfen.
Ama Bayan De...
Bayan Desika bana yalan söyledi. Artık ona güvenemem.
Buna izin vermeyeceğim.
Gidiyor musun?
Sence başka bir hapishaneye gider miyim? Bir daha bu tuzağa düşmeyeceğim işte.
Nereye gideceksin?
Bilmiyorum ama gitmem gerekiyor. Hoşça kal Albertina.
Bin hadi.
Hayır binmeyeceğim. Beni kandırmayın.
Kaçmaya çalışacağını biliyordum.
Evet kaçacağım. Sizin için ne fark eder?
Stellina, sanırım bir çözüm buldum.
Asla. Artık size inanmıyorum. Çok uzaklara gideceğim. Kimse beni bir daha göremeyecek. Bana başından beri yalan söylüyorsunuz. Size inanmıyorum.
Stellina, bugünden itibaren yetimhane diye bir şey olmayacak. Gelip bizimle Guido ve Bruno ile yaşamanı istiyorum. Ne dersin?
Ee, peki Bayan Ascoli bu işe ne diyecek?
Umrumuzda bile değil. Bu konuda hiçbir şey yapamaz.
Stellina, annenin yerini asla alamayacağımı biliyorum ama seni çok seviyorum ve sana ben bakmak istiyorum. Bizimle yaşamak ister misin?
Anlayamıyorum. Stellina adındaki bir yetimin yerini değişmesini istemiştim. Şu anki yetimhanesinden Lezuazo'ya gelmesi gerekiyordu ama hala yapılmamış. Bu nasıl olabilir?
Söz konusu Stellina başka bir yere gönderilmiş hanımefendi.
Ne? Siz ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Evet, doğru söylüyorum. Bay ve Bayan Desika olası bir evlat edinme için deneme sürecini başlatmışlar.
Olamaz. Kimse bana fikrimi sormadı.
Üzgünüm ama otuz iki numaralı forma göre fikriniz gerekmiyor.
Ah, bu çok gülünç. Büyük sorumsuzluk.
Sizi anlayamıyorum Bayan Ascoli. Göreviniz bu yetimlere bir aile bulup evlat edinmelerini sağlamak değil mi? Yanılıyor muyum efendim?
Ah.
Aha.
Ah. Ah. Ah.
Alfredo. Ha?
Merhaba Stellina. Büyük gün bugün mü? Seni çok özleyeceğiz biliyorsun.
Ben de sizi özleyeceğim ama kızlar nerede?
Sanırım yüzme dersindeler canım.
Aa, e, peki e, onlara benim için sarılabilir misin?
Ah tabii Stellina. Bayan Desika'yı beklerken aşçıdan sıcak bir çikolata iste canım.
Sürpriz!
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 <laughs>
Sürpriz!
E şuna bak, çok şaşırdı.
Aa,
Çok sevindi değil mi?
ama benim doğum günüm değil ki.
Evet öyle. Mumlar bizi varlığınla mutlu ettiğin günleri simgeliyor canım. Hepsini söndürmelisin.
Hadi söndür artık. Bu pasta çok ağır ve daha fazla tutamayacağım. Eğer düşerse çok yazık olur.
Mario, sana burada oynamamanı kaç kez söylemiştim değil mi? Federico, ekmek nerede? Yine mi unuttun?
E, affedersiniz. Aa!
Aa,
<laughs> Federico, böyle mi selam veriyorsun? Seni tanımasam kızlardan korktuğunu düşünürdüm. Bu Stellina.
merhaba Federico.
Şey, a, a, e, merhaba.
Biraz utangaçtır ama iyi bir çocuktur. Bence burayı çok seveceksin.
Merhaba Bayan Desica.
İyi akşamlar Bayan Pivetta.
Söyleyin bakalım, öğrencilerinizden biri mi?
Hayır, benim kızım.
Öyle mi? Ne zamandan beri kızın var? Hmm.
Pivetta ailesinde çok meraklı bir anne ve ondan daha da meraklı bir baba vardır. Göreceksin, iki dakika içinde bütün bina geldiğini öğrenecek. İşte geldik.
Bugünlerde şehrimizdeki trafik gitgide daha da kötüleşiyor. Şehir merkezinde şu anda en az üç yürüyüş gerçekleşiyor.
Hadi içeri gir.
Bakanlık bu gibi gösterilere izin verilemeyeceğini söyledi. Kamuya tehlike teşkil ettiği için de gösterileri dağıtmaya karar verdi. Gelişmeleri an be an sizlere ileteceğiz.
Stellina, gel oğlum Bruno'yla tanış. Gördüğün gibi ödev yapıyor.
Ah.
İyi akşamlar Stellina.
İyi akşamlar Bruno.
Ben odama gidiyorum artık.
O da senden utandı. Sanırım bugünlerde herkes biraz utangaç, öyle değil mi? Bavulunu şimdilik buraya koyabilirsin.
Ha?
Merak etme, sadece sos. Hoş geldin.
<laughs>
Bir şeye bakmak istiyorum Stellina. Çantanda kurt ya da ayı falan yok, öyle değil mi? Ha?
Hayır Guido, hepsini yetimhanede bıraktım.
<laughs> Mutfak duvarlarını mı boyuyorsun?
<laughs> Aman ne komik. Eğer <clears throat> akşam yemeği istiyorsam koşmalıyım. Bruno neredesin? Herkes baksın, işte geldi.
Ah!
<laughs> Kim peynirli sufleden bir dilim ister? Ee,
Oh.
Aa.
yani peynirli hamur yığınımdan diyorum. <laughs>
Burası biraz küçük bir yer ama yetimhaneden daha iyi olduğu kesin. Pazartesi günü tatil bitiyor. Seni yazdırdığım okula gideceksin. Eve çok yakındır.
Öğretmenim sizin kadar iyi olacak mı?
Öğretmenin bir erkek, bir kadın değil. Bay Boroli'yi iyi tanıyorum. Bazen huysuz olabilir ama onu seveceğine eminim. Yarın Bruno ile birlikte hastaneye gideceğiz. Sen de evde kalıp etrafa alışmaya çalışırsın.
Bruno beni pek sevmiyor.
Hiç de değil. Sadece onun için bu büyük bir değişiklik. Uyku vakti hayatım. Tatlı rüyalar güzel kızım.
Ah.
Hadi tamam tamam oyna hadi oyna.
Hey, buradayım. <laughs> Bana da at. <laughs> Hey sen yukarıdaki. Anna ve Guido'nun yeni kızı olduğun doğru mu?
<laughs> Evet.
Adın ne peki? <laughs>
Stellina.
Stellina'ymış. Bu ne biçim isim böyle? O kızın kulağına taktığı o tuhaf halkayı gördün mü?
Evet, yarın sabah hava mevsim
Akıl almaz bir şey.
Halka mı dedin?
normallerine göre biraz daha soğuk olacak.
Evet, kulağında kocaman bir halka var yani.
Fakat bulutlar dağıldıktan sonra güneş
Evet bak.
Daha çok küçük.
tekrar ortaya çıkacak.
Aa, tabii çok küçük.
Bu kadarcık bir kızın o koca halkayı küpe diye takması inanılmaz.
Hava mevsim normallerine göre biraz farklı gidiyor.
Evlat edinmiş olabilirler ama kızı yola getirmeleri de gerekiyor.
Sıcaklıklar olağanüstü şekilde artıyor.
Oh. Oh, oh, oh.
Sizi yaramazlar!
Bay Pivetta, özür dilerim. Topumuzu alabilir miyiz lütfen?
Tabii. İşte.
Aa, ama bu haksızlık.
Bak hiç şaşırmadım. O yaramaz kız da bu çocuklara katılacak şimdi.
Bir bu eksikti.
Hey, yanımıza gelmene sevindim.
Ee, e, teşekkür ederim.
Hey, inanma. Abim tanıştığı herkese böyle söyler. Benim adım Rosie.
Ben de Stellina.
Ve o da Federico.
Merhaba Federico, biz dün tanışmıştık.
Merhaba Stellina.
Peki şimdi ne yapıyoruz?
Şey, top oynayamayız çünkü Pivetta topu patlattı bak.
Topu onun camına doğru atmamalıydın.
Bilerek yapmadım ki şapşal.
Ve üstelik en iyi atışın da oydu.
Tekrar söyle.
Hmm.
İşte yine kavga edecekler.
Hmm.
Erkekler. Gel sana bebek koleksiyonumu göstereyim.
Hmm. Evet kızlar, gidip bebeklerle oynayın. Hey çocuklar, güvercinleri sapanla vurmaya var mısınız bakalım ha? Ha?
Ha?
He?
Böylece bebeklerle oynamak kime göreymiş anlamış olduk.
Bunu nerede öğrendin?
Ha, sirkte.
Sirkte mi yaşadın?
Başka şeyler de öğrendin mi?
Top çevirmeyi, cambazlığı ve vahşi hayvanları eğitmeyi öğrendim. Hey Mario, çatıya kadar yarışalım mı? Sen merdivenlerden çıkabilirsin. Hadi bakalım.
Ha, sen nasıl çıkacaksın?
İzle.
Stellina, gidip bebeklerle oynayalım.
Mario, var mısın?
Aa, ha?
Oh, Bay Pivetta.
Ne var?
Oh, oh.
Fare mi var yoksa?
Hayır, yine o kız.
Aa! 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 Aa!
Bunu yanına bırakamayız.
Hemen polisi arayalım biz.
<laughs> Bravo! Bravo! Hey!
Bravo.
Aa. Mario, bence vitamin almalısın.
Ha? Bekle bakalım yaramaz.
Bravo Stella, Stella, bravo.
Sen küpeli kız bizimle karakola geliyorsun.
Ha?
Ama bir şey yapmadık ki.
Öyle mi? Peki bu yağmur oluklarına ne oldu? Bu nedir böyle? Bütün apartmanı soyacaktın.
Hayır.
İtiraf et bakalım. Hadi göreceğiz, gel bizimle. Bakalım ailem bu işe ne diyecek.
Evet, başardık. O sersem öğretmen ve gazeteci kocası evlat edindikleri çocuğu görünce çok şaşıracaklar.